Uzun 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 yürüdükten sonra <laughs> rehberi gruptakilere yolda her şey çıkabilir.
Ya bırak yavaş.
Ayı çıkabilir. Oh, iyice arkası oturdu. Tam oturduk yani, arka küt diye oturdu. Oo, aşağısı çok fena bataklık ha. Şurayı bastırdıkça fokur fokur diyor. İğneada Longoz ormanlarına geldik. Aslında buraya ilkbaharda gelmek lazımmış ama öyle bir şansımız yoktu. Mert Gölü'ne doğru ilerliyoruz. Sen ne düşünüyorsun Longoz ormanları hakkında?
Çok güzel gözüküyor. Evet.
Umarım güzel kalacak bir yer buluruz. Düzgün arabamızı koyup kalabileceğimiz bir yer bulursak uzun bir zaman burada kalabiliriz gibi geliyor bana. Bence de çok güzel. Longoz ormanlarında yürürken Sherlock'un dili bir karış dışarı çıktı. Yolun ortasında su buldu, daldı. Ama arada bir kurbağalardan korkuyor. Korktun mu oğlum? Minik kurbiş onlar ya. Bir şey yapmaz. İç biraz daha su iç, döneceğiz şimdi, yorulursun. Karavanı ilk direğin oraya bıraktık. Yok, şuralarda bir yere bıraktık. Oradan beri yürüdük buraya. Ondan sonra İğneada'ya mı gideceğiz?
Bakalım. Kızma.
Kısmet. Öbür göle gideriz belki. Hamam Gölü'ne.
Olur.
İğneada Longoz Ormanları'nın Mert Gölü'ndeki kuş gözlem kulesinden görünüşü.
Longoz ormanlarının içinde yürüyoruz. Az evvel bir tane grup vardı. Grubun rehberi gruptakilere yolda her şey çıkabilir. Ayı çıkabilir, domuz çıkabilir, her şey çıkabilir dedi. Biz böyle gruptan da ayrı kendi başımıza yürüyoruz bakalım. Bu videoyu izliyorsanız problem olmamıştır, eve dönmüşüzdür. Of, böğürtlenlere bak. Ama oraya boyumuz yetmiyor. Çok güzeller.
Şuraya yeter boyun, bak orada var.
Hani nerede?
Şurada. Şurada.
Onlar olmamış. Şunlara baksana, salkım salkımlar. Uzun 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 yürüdükten sonra <laughs> çok uzun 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 yürüdükten sonra göl uzakta göründü.
Ya bırak yalan söyleme ya. <laughs> Bir altı boyu.
Böyle gidiyoruz.
<laughs>
İşte ağaçların arasından göl göründü. Çok yoruldum. Ya onlar zaten benim nefesimden anlıyorlar artık. Azıcık yoruldum mu nefes nefese kalıyorum. Burada nefesim normal.
Longoz ormanlarında güzel bir yürüyüş yaptık. Buranın tek problemi yolların çok dar olması ve çok aşırı tozlu olması. Arabayı dün akşam yıkamıştık. Yıkamıştım bizzat şahsen ben. Ama çok güzel yani, biraz daha böyle baharda falan kalıp longoz halinde görmek lazım buraları. Şu anda kuru. Normalde bütün buralar suyla doluyormuş. Oralar suyla dolunca yol nasıl dolmuyor onu bilmiyorum ama merak ediyorum. Görmek lazım da. Herhalde aşağı bölgeler doluyordur. Günaydın. Sana da günaydın. Kafanda kamerayla ne yapıyorsun?
Kamerayla beni çekim çekiyorum.
<laughs> Çekinmeye başladın mı?
<laughs> Yok, başlamadım.
Kanoyla Mert Gölü turuna çıkacağız. Kuşları yakından inceleyeceğiz. Gün yeni doğuyor. Aslında birazcık yükselmiş tabii güneş ama saat 8. Sabahleyin ilk tur çünkü bu saatte sakin oluyormuş. Ondan sonra birazcık hareketleniyormuş. Rüzgar oluyormuş. Gidiş problem olmuyor ama dönüş çok sorun oluyor dediler. Şimdi kanoya başlamadan önce eğitimlerimiz var.
Durduğunuz zaman ayaklarınızı ileri doğru düz bir şekilde uzatıyorsunuz. Bu sizin daha rahat alışmanızı, daha rahat denge kurmanızı sağlayacaktır. Kürekleri tutarken çok açık ya da çok kapalı değil, omuz hizasında kalacak şekilde tutuyorsunuz. Küreklerin çukur kısımları arkaya doğru bakacak, plastik kısım tamamıyla suya girecek şekilde baştan sona kadar uzun kürek çekin. Sürekli sağdan kürek çekerseniz sağ sağ sağ, kanolar sol tarafa doğru gidecektir. Sürekli soldan kürek çekerseniz sol sol sol, kanolar sağ tarafa doğru gidecektir. Ters mantık. Dikkat etmeniz gereken en önemli kural vücudu sağa sola dans ettirmemek ya da vücutla kürek çekmemeniz gerekiyor. Vücut sabit, kollarınızı hareket edecek şekilde iki taraftan da kürek çekiyorsunuz. Arkadan öne doğru ittirdiğiniz bu kürek sizin sol tarafa doğru daha hızlı, daha keskin bir dönüş yapmanızı sağlıyor. Sağdan yaptığınız bu hareket ise sizin sağa doğru daha hızlı, daha keskin bir dönüş yapmanızı sağlar.
Ördekler ne haber? Çok güzelsiniz siz. Aa!
Sıçtılar.
İşte kaka yaptılar. <laughs> İki kafamızın üstünden geçemediler. Evet. Aha. Nasıl atlıyor onlar? Niye atlıyorlar öyle suyun içinden?
Bunlar gittiler herhalde.
Kocamanlar da.
Haydi Allah hop hop hop. Haydi Allah hop hop hop. Haydi Allah hop hop hop. Haydi Vikingler. Asılın küreklere. Aha krokodil. Bak. Krokodil şurada.
Bence biz gidemeden sarı dumanın oradan döneceğiz öyle. Orman oturduk valla. Şu anda gölün ortasında saplanmış durumdayız. Ne yapıyoruz? Geri mi dönüyoruz?
Ben bir tutalım da. Doğru gidelim bence.
Sağa doğru gidelim peki. Gidemiyoruz bir yere. Sağını solunu bilmiyorum. Ben şu anda geri geri gidip çıkmaya çalışıyorum. Oh, iyice arkası da oturdu. Tam oturduk yani. Arka küt diye oturdu. Şimdi öne çekeceğiz. Oo, aşağısı çok fena bataklık ha. Küreği bastırdıkça fokur fokur diyor. Evet oldu. Çamur içinde kaldık. Çamur içinde kaldık diyorum. Dur burada duralım azıcık şu küçük kuşlara bakalım. Onlar balık yakalamaya çalışıyorlar herhalde.
Küçük kuşlar yakalarsa yakalasa ancak böcek yakalar. Böcek yakalar.
Ya uçup yeniden konacaklar. Bir zarar vermiyorum o kadar.
Teşekkürler. Gelsin.
Nasıldı?
Güzeldi ama sular çekildiği için, hiç yağmur yağmadığı için tam hedefe kadar gidemedik çünkü karaya oturduk.
Tam hedefe kadar gidemedik.
Ya, yapacak bir şey yok.
Ama çok eğlenceliydi. İyi ki geldik. Herkese de buraya gelmelerini ve kanoya binmelerini tavsiye ediyoruz. Gerçekten çok eğlenceliydi. Longoz ormanlarını tanımak, o kuşları direkt içinden yaşam alanlarında görmek için kano turu mutlaka yapılmalı.
Bir de balıklar, balıklar.
Ya evet, bir de zıplayan balıklar vardı.
Kefal ve sazan.
Onlar niye oradalar?
Onların yerleri orası. Onlar orada yaşıyorlar.
Ama suyun üstüne zıplayıp hoplayıp duruyorlardı.
Evet. Sizler geçerken ürktüğü zaman kefal balıkları şimdi denizle göl birleştiği zaman denizden göle geçiyorlar ve yumurtalarını bırakıyorlar.
Yakalanması, yavrulamaya mı giriyorlar oraya?
Yumurtalarını bıraktıktan sonra tekrar denize geçiyorlar.
Bugün de çok güzel hoplayıp zıplıyorlardı. Çok eğlenceliydiler.
<laughs> Evet.
Bilmiyorum çekebildik mi? Çünkü kürekle çekmek biraz zor oluyordu. Ancak olabildiği kadar aldık ama inşallah görüntülere takılmıştır.
Bu arada iki farklı aksiyon kamerasıyla çektik. Bakalım hangileri düzgün çıkacak. <laughs>
Ama sonuç olarak eğer Longoz ormanlarına geldiyseniz İğneada'ya kano turu yapmazsanız hakikaten o kuşların ve balıkların tadını çıkaramazsınız.
Gel devam. Yo, olmadım işte. Sana
Nasıl geçti kano maceranız?
Gayet iyi geçti yalnız. Şimdi bundan sonra biz bayağı takıldık.
Takıldınız mı?
Çünkü nerede kaldığımızı bilmediğimiz için.
Evet. Şimdi biraz su seviyeleri alçak olduğu için mevsimden dolayı biraz böyle takılmalar olabiliyor.
Buraya gelen arkadaşlara da hizmetler veriyorsunuz.
Genelde 12 ay hava müsaade ettiği sürece kano turları var, doğa yürüyüşleri var, kültür turları var, ATV turları, bisiklet turları, kamp gezileri. Yani insanların doğada vakit geçirmesi için birçok şeyi sağlıyoruz. Kano aslında 7'den 70'e herkesin yapmış olduğu bir doğa sporu. Burada da Mert Gölü'nün en derin seviyesi 1-1,5 metrelerde olduğu için güvenlik açısından hiçbir sorunu yok. Aynı zamanda biz acente olarak insanlara sigorta da yapıyoruz. Can yeleği de veriyoruz. Pandemiden dolayı yelekler her kullanıldığında dezenfekte yapılıyor. O yönde de aklında soru işareti olanları. Siz de buyurun, hoş geldiniz.
Gel.
Ben karavanın nimetlerinden faydalandım. Yolda bütün çamur olduk. Gittim siz konuşurken duş aldım, temizlendim, üstümü değiştirdim geldim. Karavanla yaşamak böyle bir şey.
Evet. Ama sizin geldiğiniz zamanlama da çok güzel. Yani rüzgar yok.
Bir de erken saatte geldik.
Sabah
Güneş çok fazla değil, tam kuşların hareketlenme
O
aynen.
saatiydi, güzeldi.
zaten
Sabah gün doğumu ve akşam gün batımı turları çok tercih ediliyor.
onu evet.
İyi ki kano turunu yapmışız diyoruz biz. Çünkü kano turu yapmadan gerçekten longoz ormanlarının ve bu kuşların tadı çıkarılamazmış. Biz size ulaşmak isteyen arkadaşlar burada sizi nasıl bulacaklar? Önceden randevu alabilirler mi? Turu yokken bile.
Kesinlikle rezervasyonla çalışıyoruz.
Hafta sonları özellikle.
Siz isterseniz buradan bir telefonunuzu da verin de belki gelmeden önce rezervasyon yaptırıp gelmek isteyenler olabilir.
Tamam.
Çünkü 2 günlüğüne gelen çok insan oluyor buraya.
Evet, evet. Telefon numaram 545 723 1709. İsmim Halil İbrahim Aydın.
Oradan
Sosyal medya hesabımızda İğneadagezim. Instagram, Facebook, YouTube. Oradan hepsinden gelebilir.
yani hafta sonu için gelecek olan arkadaşlar Perşembeden, Çarşambadan sizi arayıp buradan rezervasyon yaptırırlarsa geldiklerinde rahatlıkla.
Evet. Yani Perşembe günü hafta sonları %70, %80 doluyor Perşembe'ye kadar.
Fiyatlar hakkında da bir bilgilendirme yapalım isterseniz.
1,5 saatlik kiralamamız şu anda 7 TL. Biz yaz sezonunda kişi başı 25 TL'den girmiştik. 27 Temmuz'dan itibaren kısıtlama geldi. Göldeki kano sayısı 4'e indirildi. Bu nedenle fiyatlarda güncelleme yapmak durumunda kaldık. Bu pandemi süreci biter ve kısıtlama kalkarsa tekrar eski fiyatlara döneceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz.
Biz yola gelirken Demirköy'ün orada bir demir fabrikasına uğradık. Demir döküm fabrikasına. Bir miktar bilgi vardı kapının önünde ama çok fazla da yeteri kadar bilgi alamadık. Sizin bilgilerinizden faydalanalım istiyoruz.
Tabii öncelikle tekrar hoş geldiniz. Demirköy'deki bulunan Fatih Top Dökümhanesi olarak geçen dönemin en ileri teknolojisine sahip olan çok özel bir dökümhane. Burada olmasının temel nedeni demir ve demiri işleyecek olan enerji buradaydı. Yani topraktan demiri çıkarmak için o dönemde meşe ağacı, kalorisi en yüksek olan ağaç. İkisi de bir arada olduğu için yani buradaki bir ham maddeyi alıp başka bir noktaya taşıyıp orada bunu çıkarmak yerine yerinde çıkarıp deyip hazır bir şekilde ticareti de yapılmış. Biraz dökümhaneden bahsedelim. Aslında 10 dönümün üstünde büyük bir yaşam alanı. Yaklaşık 7-8 kilometre uzaklıktan su getirilerek, su çarkının çalıştırılarak körüklerin ve demiri döven çekişlerin mekanik sistemle çalıştırıldığı bir alan. Eritme kazanları, işleme atölyeleri, depolama alanları. Meşhur olmasının sebebi işte İstanbul'un fethinde kullanılan şahi toplarının ve güllelerinin yapıldığı yerlerden bir tanesi. Buradan deniz yoluyla ve karadan aletler buradan taşınmış. Sadece savaş aletleri olarak düşünmeyin. Dönemin tarım aletleri, el aletleri, yani çividen baltaya, tırmıktan aklınıza gelebilecek bütün aletlere kadar yapılan bir fabrika aslında. Hatta Macar kralı, ismini tam hatırlayamıyorum şu an ama şöyle bir sözü var. Samakov, Demirköy'ün eski adı. Samakov'un demiri ve dökümhanesi bende olsa Avrupa'ya diz çöktürürdüm diye bir sözü de var burayla alakalı.
Wow. Güzelmiş.
Aynen.
Çok teşekkür ederiz bu bilgilendirme için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Orayla ilgili biz bilgi bulamamıştık. İyi oldu bunlar. <laughs> Sağ olun.
Tamam. Görüşürüz.